Yorgunluk elbet geçip gidiyor. Yorulsak da. Bugün çok yorulsak bir gün fazla işimiz olmaz, dinleniriz. Ama gürültüsüz, patırtısız bir hayatımız var en azından. Yani vakit gerçekten güneşin altında, güneşin yön değiştirişine göre yönünüzü tayin ediyorsunuz ya. O zaman insan yaşadığının farkına varıyor. Bir gün yaşadım diyor. Ama şehirde odanın içindesin. Anca güneş pencereyi geçince fark ediyorsun vaktin geçtiğini. Ama burada bilmiyorum, biz bazen gölgelere göre, aha gölge buraya gelmiş, vakit geçti, hadi işte davar güdülecekse davar güdülsün, iş yapılacaksa ona göre haydin geç kaldık ya da vakti ona göre mesela. Yani insan günü güneşe göre yaşıyor, gün yaşadım diyebiliyor. Keyfine göre hareket etmek ister insan ama o her zaman olmaz. Elbette olur. Yani insanın e, hiçbir istediği olmasa zaten umutsuz bir yaşam olur. E, ama her zaman da bu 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 olsun, şu olsun, şu olsun nefis peşinde de koşulmaz. Ve hani bu e, ilkel bir felsefe düşünce değil bu. Yani karnın doyuyorsa, sevdiklerin de yanındaysa gerçekten mutlu bir insansındır. Bu yani. Eşim rahmetli oldu. Artık insan bir yerden sonra anlıyor ki hani ne kadar mevki ya da makam, bilgi sahibi olursan ol, sevdiğin e, şey ya da iş yapamıyorsan ya da sevdiğin insan yanında değilse hani yanındakiyle mutlu olmayı öğreniyorsun ve bütün zaman yanındakini ayırıyorsun ve benim de Berra her şeyim. Şimdi çocukların hayatı dur demeden yaşayabilmesi e, var bir. Hani Berra'ya ben dur demek istemiyorum. Hani kendine zarar vermeyeceği bir şey yapıyorsa hiçbir zaman dur demek istemiyorum. Toprakla mı oynuyor? Çamurla oynar. Çamurla ellerini boya yapar, ellerini <laughs> yüzüne yapar. Şu tencerelerin karası var ya, dün elini şöyle yaptı, gösterdi bana. <laughs> Elinin için farklı olduğunu. Yani çocuk bunu doya doya yaşadıktan sonra, mutlu olduktan sonra ileride de o çocuğun hani bir sağlık, psikoloji, bunalım sıkıntısı olacağını düşünmüyorum. Evet, ayakkabı giymeden yürümeyi seviyor. Toprakla zaten temas etti miydi o daha huzurlu, daha mutlu. Hani bir şekilde insan artık olana, olmayana takılıp da olanları da kaybetmek istemedim.